Sevgili arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Ee, tarafıma bir soru geldi. Onunla ilgili bilgi vermek için bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar şimdi e, W yüz yirmi dörtlerde biliyorsunuz e, bin dokuz yüz doksan üçten önceki serilerde e, sadece sağ ayna e, elektrikli, sol ayna manuel. Sol ayna e, elektrikliye çevrilebilir mi diye bir e, soru geldi arkadaşlar. Şimdi e, bu aracımız seksen sekiz model, e, üç yüz C Y kupemiz seksen sekiz model ve sağ, sadece biz aldığımızda bu aracı sağ ayna elektrikliydi arkadaşlar. Sol ayna manueldi, biliyorsunuz, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu e, sol aynayı da elektrikliye çevirdik. Bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Şimdi ben kupe ile ilgili e, birkaç bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar kupenin aynası e, sedanların aynasıyla farklı olduğu için biz bir tane sıfır e, yan sanayi ayna aldık. Onun içerisindeki motor mekanizmasını buna geçirdik arkadaşlar. Yani kendi orijinal aynasının içerisine geçirdik ve o şekilde taktık arkadaşlar. Ee, siz de e, bu şekilde yapabilirsiniz ya da dediğim gibi e, sedanlarda işiniz daha kolay. Çıkma bir e, ayna alıp, çıkma orijinal bir elektrikli ayna alıp ya da sıfır yan sanayi bir elektrikli ayna alıp sol aynanızı elektrikli hale getirebilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Ya komple tesisatını alacaksınız, elektrikli aynanın kesilmemiş bir tesisat bulacaksınız ya da bizimki gibi soketlerini, dip soketlerini, ondan sonra iğne pinlerini ve e, dedi, e, şalteri temin ederek e, ekstradan tesisat çekmek suretiyle sol aynanızı elektrikli hale getirebilirsiniz. Biz bunu ta yedi sekiz sene önce yaptık arkadaşlar. Ee, şu görüyorsunuz zaten burada ayna kolunun olduğu yer. O zaman şu parçayı Mercedes'te bulamamıştım. Kupe olduğu için çıkmasını da bulamamıştım. Ve buraya biz e, bir kapak gibi bir şey yaparak buradaki kolu çıkartıp, yani elektrikliye çevirdikten sonra burayı kapatarak e, bu hale getirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi arzu ederseniz bakın arkadaşlar. Şimdi sol tarafta bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi pürüzsüz ve muazzam bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi bizim aracımız kupe olduğu için e, bu aynayı, yani kupenin aynası sedanlarla aynı olmadığı için sedanın aynası olmuyor arkadaşlar buna. Biz içerisindeki motor mekanizmasını, yani elektrikli aynanın içerisindeki motor mekanizmasını komple manuel aynaya taşıdık ve o şekilde yaptık. Ama sizin bunu yapmanıza gerek yok. Direkt bir e, temiz çıkma bir sol ayna ya da sıfır yan sanayi bir sol ayna yapıp elektrik tesisatını çekerek e, en e, aynanızı, sol aynanızı elektrikli hale getirebilirsiniz. bin dokuz yüz doksan üçten önceki Modelde bir aracınız var ise sevgili arkadaşlar, bu da mümkün yani bu retrofit'i de aracınızda tatbik edebilirsiniz. Dediğim gibi biz yedi sekiz sene önce yaptık. Bayağı oldu biz yapalı. Hatta Ömer Düzyol kardeşimiz de yüz doksana yaptı. yüz doksanlarda biliyorsunuz hiç yok. Sol elektrikli ayna hiç yok. Ama kendisi yüz doksan aracına bunu entegre etti. O da kendi aracına yaptı arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da konusu bu kadar. E, lafı fazla uzatmaya gerek yok sevgili arkadaşlar. E, videomu burada sonlandırıyorum. Hepinize kazasız belasız sürüşler diliyorum. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım, hız yapmaktan kaçınalım ve e, trafik kurallarına riayet edelim. Görüşmek üzere diyorum.